Hamam böceklerinin vücudundaki kan dolaşımı oldukça yavaş olduğu için kafaları kopsa bile kolay kolay kan kaybından ölmezler ve uzun bir süre daha yaşamaya devam ederler. Ayrıca vücut organları refleksler yardımıyla çalıştığından bir beyne ihtiyaç duymadan hareket etmeye devam ederler. Uzun bir süre kafasız yaşayan hamam böceğinin ölüm nedeni ise genellikle açlıktır. Çünkü ağızları olmadan beslenemezler. Mucizevi Mike adında bir tavuk kafası kesildikten sonra yaşamaya devam etti. Bu olay bütün tavuklarda görülmediğinden ise ona mucizevi tavuk ismi takıldı. Ayrıca tavuğun sahibi her gün bir şırıngayla tavuğun yemek borusundan içeri yemek bıraktığı için tavuk on sekiz ay daha yaşamaya devam etti. Bu olayın nedeni ise uzmanlar tavuğun kafası kesildikten sonra beyinciğin vücuda yapışık bir şekilde kalmasına ve bu beyinciğin organları kontrol etmeye devam etmesine bağladılar. Yılanlar kafaları kesildikten sonra da bir saat vücutsuz olarak yaşamaya devam ederler ve hala tehlikelidirler. Çünkü kesik yılan kafası sizi görmeye devam eder ve yeteri kadar yaklaşırsanız saldırıp zehrini enjekte edebilir. Hayvanlar aleminde hiçbir canlının aşk hayatı bu böceğinki kadar talihsiz olamaz. Çünkü çiftleşme sırasında dişi peygamber devesi böcekleri erkek böceklerin kafalarını yerler. Fakat erkekler için ölüm hızlı bir şekilde gerçekleşmez. Öyle ki peygamber devesi böcekleri kafası kopukken ve dişi tarafından yeniyorken dişiyi döllemeye devam ederler. Ahtapotların da çoğu hareketleri reflekslere bağlı olarak gerçekleşir ve sekiz kolundan hiçbiri tam olarak beyne bağlı değildir. Her bir kol nöron kümesi olarak adlandırılan bir çeşit beyincik tarafından kontrol edilir. Bu nedenle ahtapotların kafası kopsa dahi vücudu hiçbir şey olmamış gibi düzgün tepkiler vermeye devam eder ve eğer dokunursanız bunu hisseder.